Bu muydu kaderin varlığında? Olanları bilip de inanmak, sınıfın en uslu çocuğu denilip oradan da durmadan atılmak, denetimde hayatımı yakıp da kendisini yaktı vay aptal. Daha da dinmeden yaralarım, bir anne oğlunu karalar mı? Taşır kanının geldiğin yerin ve sonundur aileni silmekte kesin. Sonunda soğuk bir rüzgar esip başına dünya derdi gelir. Nerede hayaline bakışların? Milyonca insanın barışması. Kafana gideni sar bakalım da zoruna gidenin arkalanı. Onca insanın hayranısın lan, şarkıda bok içenin yalvarması. Söylesene moruk, robot yapı sanat mıdır da üstadıdır bu yalakların. Sarpa saran hayatlara göz gerdiren kararlar, sonra onlardır hayatını mahveden de yakan da ya.